Yeni bir satranç analiz videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Morphy ile Paulsen arasında New York'ta 1857 yılında gerçekleşen bir maçtan bahsedeceğiz. Morphy'nin bu analiz videosunda büyük ihtimalle bahsedeceğim son maç olacak. Hızlıca videoya geçelim. Burada siyah olan Morphy, <coughs> beyaz olansa Paulsen. Hamle sırası Morphy'de, yani siyahta. Burada dikkat edilirse siyah taşların nasıl birlik halinde olduğu ve nasıl merkezde veya merkez kontrol eder durumda olduklarını rahatlıkla görebilirsiniz. Ve aynı şekilde beyazın 3 taşın hiçbir işe yaramadığını da görebilirsiniz. Burada <coughs> vezir tarafından öylece kala kaldığında siyah yalnız bırakılmış şaha vezir çarpı F3 ile hücum ediyor. Yani şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Vezir çarpı F3 hamlesiyle hücum ediyor. Şahı siyah kaleler ile fillerin gazabına maruz bırakan bir kombinezon bu. G çarpı buna karşılık da G çarpı F2 yapan, yani daha doğrusu F3 yapan beyaz karşılık veriyor. Buna karşılık kale G6 yaparak Morphy şah çekiyor. Buna karşılık şah H1 oynayan beyaz şahını yana basıyor. Ardından <clears throat> fil H3 oynayan yani fil H3 hamlesini yapan siyah, yani Morphy hücuma devam ediyor. Dikkat edilirse iyice bastırıyor. Burada kale D1 şeklinde, yani fil H3 hamlesi ardından beyaz kale D1 şeklinde devam ediyor. Yani şu hamleyi yapıyor. Bunun yerine kale G1 oynarsa, yani diyebilirsiniz ki şunun yerine şunu oynarsa ne olur diyebilirseniz bu felaket olur. Çünkü eğer bunu oynarsa son yatay matı olur. Fil tabii ki bunu gördüğü için büyük ihtimalle bu hamleyi oynuyor beyaz. Ama bunu oynarsa ne olur? Son yatay matı olur ve o da şu şekilde olur. Fil G2 artı, yani şu şekilde G2 artı olur. Buna karşılık kale çarpı G2 yapar. Ardından kale çarpı G2 yapmasının ardından kale çarpı, pardon, doğrudan kale E1 artı yapar siyah. Bunun üzerine kale G1 yapar beyaz ve çok bariz bir şekilde görüleceği üzere kale çarpı, yani E'deki kalenin kale E çarpı G1 yaparak siyah çok rahat bir şekilde mat edebilir. Bu rahat bir şekilde gözüküyor yani. Kısacası bu hamle beyazın kısa süre içerisinde, yani yaklaşık olarak 2, 4, 5 hamle sonunda, toplamda 5 hamlenin ardından mat olmasına sebep olur. Eğer kale D1 yaparsa beyaz. Bu sebeple kale G1 yaparsa beyaz başına bela alıyor ve mat oluyor. Bu sebeple kale G1 yapmıyor. Bunun yerine kale D1 yapıyor. <coughs> Bu hamlenin ardından fil G2 artıyla siyah şah çekiyor. Şah G1 oynuyor. Beyaz. Bunun üzerine fil F çarpı F3 yaparak yine kaleyle şah çekiyor. Bir yandan piyonu götürdü, bir yandan kaleyi tehdit ediyor, bir yandan da şah çekiyor. Bir hamleyle bu üçünü de yapmış oluyor yani. Bunun üzerine tabii ki burada bu hamleye karşılık fil çarpı F3 hamlesi ile şah çekiyor. Ancak fil H3 hamlesini yapabilir miydi diye düşünebilirsiniz. Yani şu hamleyi yapabilir miydi diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde de şah çekebilir. Ancak bu hamlelerin ardından yani eğer bu hamleyi yaparsa yine şah H1 oynuyor. Fil G2 oynuyor. Şu şekilde. Ardından fil G2'nin ardından şah G1 oynuyor. Ve bu çok sayıda çok sayıda şah çekmeye sebep olan ve sonucunda pat ile sonuçlanacak bir oyun dizisine sebep oluyor. Bu sebeple Morphy bunu tercih etmiyor. Hızlıca mat etmek istiyor. Yani şu şekilde şahın ardından Şah G2 yapınca Morphy bunu yapmak yerine daha mantıklı olan, çünkü bunu yaparsa eğer, şu hamleyi yaparsa uzun çok sayıda şah çekmeye gerektiren ve sonucunda patlı sonuçlanacak bir oyun olacak. Ancak Morphy tabii ki bunu istemiyor. Haliyle bu kombinasyonu başlatıyor. Bu kombinasyonda da şöyle devam ediyor. Şah F1 pardon, burada F çarpı F3 şah çekiyor. Ardından şah F1 oynuyor. Yani sola basıyor. Bunun üzerine fil G2 artı yapıyor. Dikkat edilirse bu sütunda kale tarafından tutulmuş. Yani şahın hem sağındaki G sütunu hem de solundaki E sütunu, E dikey neyse işte şey tarafından, siyah tarafından kapatılmış durumda. Bu sayede fil böyle rahat rahat hem buraya gelebilir hem buraya gelebilir. Ve burada fil burada G2 artı yapıyor. Yani kaleler tarafından sıkıştırılmış. Bu sayede fil çatır çatır şah çekiyor. Burada siyahın beyazın kalesini almaya niyeti yok. Çünkü bu hareketi beyaza bir savunma geliştirme fırsatı veriyor. Bu sebeple siyahın yani şu hamleyi yapmak gibi bir niyeti yok. Çünkü beyaza savunma fırsatı veriyor. Bu fırsatı vermek için de siyah yani Morphy şu hamleyi yapıyor. Bu hamlede ama tabii ki kale G2 hamlesini de oynayabilir. Bu da yani Morphy bunu yapmıyor ama ancak Morphy şunu da yapabilirdi. Bunu da hazır yeri gelmişken söyleyelim. Kale G2 artı da yapabilirdi. Yani şu hamleyi yapabilirdi. Yani şah fil G2 artı yerine kale G2 getirebilirdi. Yani şu hamle yapabilirdi. Bunun üzerine vezir D3 yapardı. Beyaz. Yani şu şekilde devam ederdi beyaz. Buna karşılık vezirin bu hamlesine karşılık kale çarpı F2, kale çarpı F2 ve şah çekerdi. Bunun üzerine şah G1 oynardı. Ardından kale G2 artı yapardı.
Buna karşılık da şah F1 yapardı beyaz ve ya da şah H1 de yapabilirdi. Neyse. Şah F1 yapardı ve kale G1 ile kaleyi G1'e getirerek mat edebilirdi. Bu da olabilirdi yani. Ancak yani kale G1 üzerinden devam edip kale G1 yapıp yani şu şekilde matta oynayabilirdi. Çünkü burada da fil tarafından korunuyor bu hat ve bu sebeple kale G1 mat yapabilirdi siyah. Ancak siyah bunu tercih etmemiş veya aklına gelmemiş de olabilir, görmemiş de olabilir. Sorun değil. Yine mat ediyor zaten siyah. Yani Morphy. Bu daha kısa bir mat şekli yani göstermek açısından söylüyorum. Burada şu hamlenin ardından, evet şu hamleyi oynamıştık. Ardından tekrar geri gelmek istiyorum. Biraz fazla geri geldik galiba. Evet, fil çarpı F3 artı. Ardından fil F3 artının ardından şah F1, fil G2 artı ve burada yani fil G2 artı yerine kaleyle yani kale G2 yapsaydı, şu şekilde bir hamlesini başlasaydı daha kısa sürede 9. hamlede mat etmiş oluyor. Ancak burada Morphy farklı bir oyun tercih etmiş. O da şu şekilde. O Morphy'nin yaptığı oyuna devam edersek. Burada fil G2 artının ardından oyun şah G1 şeklinde devam ediyor. Yani şu şekilde. Bunun üzerine fil H3 artı yapıyor. Fil H3 artı yapıyor. İşte Morphy. Bunun üzerine de siyah iyice ağırlaşmaya başladı aslında. Oyunu ya fil F3 artı veya az önce gösterdiğimiz diziyle de bitirebilir. Ya da başka bir yine hamle dizisiyle yine matta sonuçlanabilir. Ki o diğer hamle dizisi de, yani dikkat ederseniz Siyahın durum, beyazın durumu o kadar kötü ki acaba hangi mat olur diye bakıyoruz. Yani Morphy matlardan mat beğeniyor aslında bir nevi. Bu mat olmazsa şu mat, şu mat olmazsa bu mat. Birçok hamle dizisinde mat var. Yani az önce gösterdiğimiz mat dizisinin olmasının dışında Morphy'nin yaptığı mat da var. Mat dizisine sebep olan bir hamle dizisi de var. Bunun dışında bunu da yapabilir diyeceğimiz bir hamle de var. Yani şu andan itibaren iki tane mat yolu göstereceğiz. Bunlardan birincisi Morphy'nin yaptığı, bunlardan birincisi Morphy'nin yapabileceği mat dizisi, diğeri Morphy'nin yaptığı mat dizisi. Şu an tabii ki şekil üzerinden devam edersek 8. hamle dizisindeyiz. Pardon, 7. hamle dizisindeyiz. Burada 7. hamle dizisinden ilk önce Morphy'nin yapabileceği mat dizisinden bahsedelim. O da şu şekilde fil F3 artı yerine yani şah G1'in ardından fil F3, fil H3 artı diye devam ediyor. Ancak burada oyunu fil F3 ile veya az önce gösterdiğimiz gibi bir diziyle bitirebileceği gibi şu şekilde de oynayabilir. Fil E4 artı, yani şunu da yapabilir. 7. hamle dizisinde şunu da yapabilir. Fil E4 artı, yani şunu da yapabilir. Peki buradan nasıl mat oluyor? Beyaz şu şekilde mat oluyor. Şah F1 oynuyor. Bunun üzerine fil F5 oynuyor. Fil F5 hamlesiyle siyah devam ediyor. Bunun üzerine de vezir E2 oynuyor. Vezir ile kurtarmaya çalışıyor. Beyaz kendine. Ancak çare yok. Bunun üzerine fil H3 artı, yani şu şekilde şah çekiyor. Fil H3 artının ardından şah E1. Zaten vezir gözden çıkardı beyaz. Onun için böyle rahat bir şekilde oynuyor. Canıyla uğraşıyor, yani matla uğraşıyor. Bunun üzerine fil H3 artının ardından şah E1, kale G1, yani şu şekilde mat edebilir.
Bu mat dizisi de var. Ancak bunun dışında bir mat dizisi daha var. Bunu da oyun çok uzun olduğu için diğer videoda bahsedeceğiz. Bu videoda Morphy'nin yapabileceği matlardan birkaçından bahsettik. Yapabileceği matlardan birkaçından bahsettik. Morphy'nin yaptığı mat neydi? Ondan bahsedeceğiz. Ya da onu da bu videoda bahsedelim isterseniz. Bunu aslında taşların yerine bu hamleleri ben şekil üzerinde olduğu için rastgele yapmıştım. Yani notasyon yoktu. Haliyle bu pozisyonu elde etmek için yapmıştım. Ancak bu video bayağı uzun oldu. En iyisi ondan diğer videoda bahsedelim. Bu şekli yapmak için yapmıştım. Ardından da hızlıca şekil üzerinde şey yapmıştık. Neydi onun adı? Morphy'nin oynadığı oyuna geçmiştik. Çünkü Morphy'nin daha önceki oynadığı oyunda notasyonun devamı yok. Yani bu hani oyunun başladığımız halindeki halinden öncesiyle ilgili notasyon elimde olmadığı için bunu rastgele bir şekilde oynayarak o şekle getirmeye çalışmıştım. Bu video bayağı uzun oldu. Bu sebeple gelecek videoda Morphy'nin yaptığı ile devam edeceğiz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.